An Muaz ibn Cebel radıyallahu anhuma an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem kal: İttakillâhe haythumâ kunte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve haliqin nâse bi hulukin hasen. Muaz İbn Cebel radıyallahu anh'ten rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nerede ve nasıl olursan ol, Allah'tan kork. Kötülük işlersen hemen arkasından iyilik yap ki o kötülüğü silip süpürsün. İnsanlarla güzel geçin. An Ebi Bekri Sıddık ennehu kal ve inni semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul İnnen nâse izâ ra'av zâlimen felem ye'hudû alâ yedeyhi evşeke en ye'ummehumullahu bi'ikâbin minhu. Hz. Ebu Bekir Es-Sıddık'ın işittiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar bir zalimi görürler de onun zulmüne engel olmazlarsa Allah'ın onları genel bir azaba uğratması kaçınılmazdır. Evet, bu hadis-i şerif hepimize bir uyarı mahiyetinde. Allah-u Teala zalimleri Kahhar ismiyle kahru perişan eylesin. O mazlum durumdaki kardeşlerimize yardım eylesin. An Ebi Ya'la Şeddad ibn Evs radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kal: El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt vel acizu men etba'a nefsehu hevâha ve temennâ alallâhil emâni. Ebu Ya'la Şeddad İbni Evs radıyallahu anh'ten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi de nefsini duygularına tabi kılan ve Allah'tan dileklerde bulunup duran, bunu yeterli görendir. Demek ki asıl akıllı kişi dünyada çok yüksek makamlara gelen anlamına gelmez. Asıl akıllı kişi dünyanın sonrasını düşünen, ahireti düşünen ve ahirete hakkıyla hazırlanan, ölüm sonrası için çalışandır. Çünkü dünyada kalacağımız 60, 70, 80 sene belki, en fazla 100 sene. Ama ahirette sonsuz, milyarlar değil, daha sonra sayamayacağımız kadar Sonsuz bir yaşam. Ya cennet veya cehennem. Onun için akıllı kişi sonrasını düşünen ve dünyada da ona göre yaşayandır. Zaten bunu düşünen kişi hem dünyada huzur içerisinde olur, hem etrafına huzur verir, hem de ahirette de selamete ulaşmış olur. Çünkü kamil, güzel bir mümin, olgun bir mümin, ahireti düşünen bir mümin zaten dünyada yaşarken de kılı kırk yararcasına hareket eder, karıncayı bile incitmekten sakınır. Rabbimiz hadis-i şeriflerden ders alabilmeyi, ölüm sonrası hayatımıza hakkıyla hazırlık yapmayı ve son nefeste de kelime-i şehadetle huzuruna varabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.